Arkadaşlar herkese selam, CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Luna'yı Lunc'u inceleyeceğiz. Bitcoin tarafına bakacağız. Bir de fırsat token olabilecek bir coin'den bahsedeceğim. A S T R coin'i yeni çıktı, duyurumu yapıldı arkadaşlar. As-, Astar Network'ün yeni coin'i ve duyurusu yapıldıktan sonra da açıkçası yüzde onluk bir artış gösterdi. yüzde iki yüzlük de volümü şişti. Ee, ama e, genel olarak Lunc'u, Luna'yı ve genel kriptoyu konuşacağımız güzel bir video sizleri bekliyor. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam bir ufak hatırlatma. iki saniyenizi almayacak bir işlem olan abone ve like işlemini hemen şimdi yaparsanız çok seviniriz. Bir de ufak tanıtım yapacağım. E, BitNexus madencilik platformu bizlerin de günlük olarak kazanç sağladığı bir aydır, bir aya aşkındır günlük gelirlerimizi sağlıyoruz arkadaşlar. Yapmak isteyen dostlarım varsa aşağıda kayıt linki ve detaylı inceleme videosu, nasıl yapılır videosu mevcut. Tabii ki de yapıp yapmamak sizlere kalmış, inceleyebilirsiniz. İlk önce şöyle başlayalım. Neyle başlayalım? Lunc'la başlayalım. Lunc'un özellikle de e, ekosistemi içerisinde güncelleştirmelerin ardı kesilmiyor arkadaşlar. Yeni güncelleştirmeler, yeni projeler gelmeye de devam ediyor. Fakat dediğimiz gibi bir fiyat bandına bunların yankısı biraz geç gelecektir. Hemen gelmiyor Lunc'a öyle şeyler. Çok böyle uç noktalarda gelen bilgiler, mesela menkul kıymet açıklaması ya da ne bileyim bir Do Kwon haberi, bu tarz şeyler yükseklik getirebilir, pump getirebilir ama e, ekosistem içerisinde, network içerisinde gelen gelişmeler biraz daha e, az etkiye sahip ya da e, gecikmeli etkiye sahip dediğimiz olayı Lunc'ta yaşatıyor. Yine burada on bir bin altı yüz seksen beş oylamasından bahsedilmiş. Ee, burada da zaten demiş ki desteklemek için veto ile hayır oyu verdim demiş. Finansmanı durdurmak LUNC toplu, e, top, toparlama sürecini daha fazla geciktirmek için hiçbir neden yok diyor. Yani Lunc'un iyiliği için diyor, ben diyor on bir bin altı yüz seksen beş diyor oylamasına hayır oyu verdim, veto ile hayır oyu verdim demiş. Burada e, bir doğrulayıcının tweet'i arkadaşlar bu. Önemli olan tabii ki de Lunc'ta ekosistem içerisinde güncelleştirmelerin, projelerin geliyor olması bizlerin yüzünü güldürüyor açıkçası. Ama artık hani sabrın tükendiği noktada demişler ya, sabrımız yavaştan tükeniyor. Burada bizim istediğimiz aslında proje güncelleme değil de fiyat bandının yükselmesi. İnşallah bunu da en kısa zamanda yaşarız. Oylamalar geliyor. Elle tutulur oylama var mı? Şu an yok ama oylamalar var. Biten oylamalar var. sekiz yüz milyon U S D C yakım oylaması bitmişti. Yakımının bekleniliyor. Bu hafta içerisinde yakım gelebilir. Onu da ekleyelim bu videonun bu kısmında. Şöyle şu fırsat token'a ben değinmek istiyorum. Astar Network A S T R token'ı iki sıfırını duyurdu. Şimdi burada hemen baktığımızda şu anda yüzde on bire yükseldi. Bakın yüzde ondan yüzde on bire yükseldi. Video esnasında video başladığımda yüzde iki yüzdü volümü, yüzde iki yüz otuz yedi oldu. on dokuz milyon, on dokuz milyon dolar şu anda hacmi var ve hacmi şişmeye devam ediyor. Market cap'i de iki yüz elli üç milyon dolar arkadaşlar. E, inceleyebilirsiniz. Cidden şu anda bir yükseklik kazanmış vaziyette açıkçası. Şöyle yedi günlük grafiğe de çektiğimde bakıyorum. Hani sıfır nokta sıfır kırk sekiz e, sentlerden sıfır elli altı sentlere diyelim hadi yükseldi şu anda. Hani bir göz gezdirin. İlgimizi çekti bizlerin de. E, kısa vadede kar kaza, kar ettirir mi? Vadeli işlemlerde kar ettirir mi? Tartışılır ama e, dediğim gibi yine kar ettirir gibi duruyor. Bilginiz olsun. Böyle yeni token duyuruları da önemlidir. Siz değerli izleyicilerimize paylaşalım dedik. Ya hemen hemen bir saat önce, bir iki saat önce paylaşıldı bu bilgi. A S T R token'ın paylaşıldı. Ben de sizlerle bir paylaşmak istedim bu bilgiyi arkadaşlar. Öte yandan şöyle bir genel görünüme de bir bakalım canlı grafik üzerinden. Bitcoin'in dünkü açıklamalar, üfe tüfe A B D işsizlik hakları verileri açıklamalarının ardından yirmi dokuz bin yedi yüzlere kadar iğnesini atmıştı. Ee, tekrardan yirmi dokuz bin dört yüzlere düştü. Açıkçası burada Bitcoin tarafında e, yatay çizgiyi alalım. De- destek noktası yirmi sekiz bin yedi yüz, direnç noktası ise arkadaşlar şu anda öncelikli direncimiz otuz bin yüz noktası. Şimdi otuz bin yüz noktasını kıramadı. Niye kıramadı? otuz binlere kadar iğneye attı ama şu yüzü kıramadık arkadaşlar. Burada bakın üç dört kere dört kere hatta iğnesini atmış. Şimdi bizim burada öncelikli nihai hedefimiz tabii ki de otuz bin yüz noktasını kırıp otuz bir otuz iki bin dolarlara kadar bir A T H high noktası yakalaması. Şimdi burada otuz bir bin yedi yüzlere kadar çıktık ama biz en son otuz iki bin dolarlara sanırsam bayağı bir önce çıktık. Hatta bayağı uzunca bir süre önce. O yüzden otuz iki bin dolar bandına çıkması LUNC, e, Bitcoin tarafında L U N C'u da etkileyecek önemli, altcoin'leri de etkileyecek önemli bir hamle olacaktır. E, bugün de veriler gelecek A B D'den. Bugünkü verileri de bir kontrol edeceğiz. Veriler geldikten sonra sizlerle paylaşacağız. İnşallah bugünkü veriler de beklenti doğu, kar, beklentiyi karşılarsa otuz bir otuz bin yüz bandını kırıp otuz bir bine iğnesini buradan atabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu anda genel piyasada bir durgunluk söz konusu. Onu da söyleyelim. Alış satışlarda bir durgunluk söz konusu. Millet sanırsam boğaya kilitlenmiş durumda. Yani kimse bir satış yapmıyor. Almış bekliyor. Almaya devam ediyor. Bir boğa beklentisi olduğunu söyleyebiliriz. Bunu da şuradan anlıyoruz. Kripto analizleri verisinde winner ve loser sayfasını buradan girdiğimizde bakın winner'lara ve loser'lara girdiğimizde arkadaşlar burada aşağıya şöyle indirdiğimizde genel görünüm elli elli aslında. Bitcoin önderliğinde birçok coin düşmüş. Altcoin'lerde bir yükseliş söz konusu. Yeşillenmiş bir grafik söz konusu. Burada L U N C'u da görebilirsiniz. Bakın bu genel görünümde LUNC da güzel bir yeşillenmiş şurada. Bir de bir diğer yandan şu A S T R token'ın burada ilk yediye girdiğini söyleyebiliriz. Burada winner, yani bugünün kazandıran coinlerinde A S T R yeni çıkan coin. Buradan sanırsam bir ilk beşe kadar yolu var bunun. Çünkü şu anda hacmi ciddi anlamda şişti. Dediğimiz gibi bunu da e, siz değerli izleyicilerimize paylaşmak istedim arkadaşlar. Elimden geldiğince yeni güncel bilgileri de aktarmaya çalışıyorum. Yeni token duyuruları geldikçe sizlerle paylaşıp sizlerin de kazanmasını istiyorum. Bir diğer yandan Lunc'u da anlatmaya çalışıyorum. E, şu anda piyasada çok aslında hani yeni güncel bir bilgi yok. Ama yine de elimden gelince bir şeyleri not alıp sizlere anlatmak istedim. Sizlerden de ricam bir abone ve like işlemini yapmanız dostlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın. Arkadaşlar güzel bir projeden bahsetmek istiyorum. Bizlerin de yatırımını yaptığı, günlük gelir sağladığı bir madencilik platformu. BitNexus madencilik platformu. Aşağıda nasıl yapılır videosu ve kayıt linki mevcut. Günlük kazanç sağladığımız ve kazanç sağlamaya da devam ettiğimiz bir platform. Nasıl kaydolunur, nasıl yapılır videoları aşağıda. İncelemek isteyenler, günlük kazanç sağlamak isteyen dostlarım varsa inceleyebilirler.